Evet, AK Parti'nin Büyük Ankara mitinginden yayına başladık.
Keçiören Ankara'mızda en çok gecekondusu olan ilçeydi.
Şöyle devam ediyoruz tekrar size.
Doğru mu?
Ee, Ankara Büyükşehir Belediyesi Başkan adayı ve hali hazırda Keçiören Belediye Başkanı Turgut Altınok e, tören alanına gelen AK Partilere vaatlerini anlatıyor.
Ama şu an dünyada örneği olmayan bir belediyecilik hikayesi ve bir belediyecilik destanıdır. Yine bir gecekondu şehrinden bir turizm kentidir şu an Keçiören. En son biliyorsunuz Atatürk Cumhuriyet Kulemizin açılışını yaptık. Bizim yaptığımız eserlere Yavaş'ın hayali yetişmez, hayali. Nefesini bırak, hayali yetişmez. Sevgili Ankaralılar, değerli hemşerilerim. Dün Moskova'daki saldırıda Rus vatandaşlarımız öldü biliyorsunuz.
Evet. Rus vatandaşlarımız ölmüş.
Bu saldırıyı kınıyorum önce. Dünyada Nevruz Bayramı'ydı yirmi bir Mart. Hem Türklerin Ergenekon'dan çıkış bayramı hem de Bahar Bayramı. Birlik, sevgi, muhabbet, kardeşlik bayramıydı. Dolayısıyla bir daha böyle acıları, felaketleri inşallah dünyanın hiçbir ülkesinde yaşamayız.
Vallahi ben başkanın ne konuştuğundan hiçbir şey anlamıyorum.
Ayrıca Filistin'de bütün dünyanın gözü önünde soykırıma uğrayan ve her gün insanlığın defalarca öldü.
Daldan dala atlıyor ama e, şöyle yine biraz daha çekelim. Ve Recep Tayyip Erdoğan'ın tören alanına gelmesini bekleyelim.
İnşallah otuz bir Mart'ta verdiğimiz sözleri Ankaralı hemşerilerimiz vekaleti verdikten sonra hızlı bir şekilde yerine getireceğiz.
Evet, belediye başkanı adayı Turgut Altınok devam ediyor konuşmasına. Şöyle size aktaralım bunları da.
Ne yapacağız? Birinci işimiz ulaşım problemini çözeceğiz. iki bin yeni otobüs, elektrikli otobüs inşallah.
Şöyle size aynı zamanda pankartları, büyük afişleri,
Ankara'da hızlı bir şekilde trafik problemini çözeceğiz.
seksen kilometre metro vaadi var.
Ne yapacağız? seksen kilometre metro.
Su fiyatına yüzde elli indirim yapacakmış.
Yavaş'ın elli sekiz kilometre metro sözü var biliyorsunuz. Televizyonlarda konuşması var. Fakat sevgili Ankaralılar, Buradan Türkiye'ye de sesleniyorum. Bakınız, elli sekiz kilometre metro sözü verip de beş santim metro yapmayanlar nasıl aday oluyorlar? Bana bir söyleyin ya.
Melih Gökçek'ten bahsediyor herhalde Turgut Altınok.
Bana bir söyleyin yani. beş yıl önce üstelik de Büyükşehir Belediye Meclisi'ne krediyle ilgili gündem maddesini getirmişsin. Yetkiyi de verdin. Mamak metrosu için. Kredi yetkisini verdin. Ama beş yıldır vermiş olduğu elli sekiz kilometre metro sözünde beş santim dahi yapmamış olan bir Büyükşehir Belediye Başkanı var. İnşallah Havalanı yolu metrosu başta olmak üzere Çubuk, Havalanı, Esenboğa, Pursaklar, Keçiören, Altındağ, Kuzey Ankara devam ediyoruz.
Evet, AK Parti'nin mevcut Keçiören Belediye Başkanı ve e, otuz bir Mart'taki yerel seçimlerde Ankara Büyük Belediye Başkanı adayı Turgut Altınok vaatlerini anlatmaya devam ediyor.
Etlik Şehir Hastanesi devam ediyoruz. Karabürçek. Efendim yine siteler metromuz. Siteler, Ulubey, Önder, Karabürçek. Dur gelin, dur kazan. Mamak metromuz. Dikim evinden NATO B K'ya kadar Allah nasip ederse. Sincan metromuz bakınız. Törekent'ten Yeni Kent'e kadar. Yine Çayyolu Koru metrosundan geliyoruz Bağlıca metrosu. Bağlıca'dan Etimesgut.
Turgut Altınok şu anda saydığı semtlerin hepsine metro gideceğini iddia ediyor.
Etimesgut orada. Devam ediyoruz Sincan. Etimesgut, Sincan, Bağlıca metrolarını merkezlerine inşallah bağlayacağız. Yine Dikmen metromuz. Dikmen, Çankaya, Gölbaşı, Gölbaşı inşallah. Bizim, bizim sözümüz Yavaş'ın sözüne benzemez. Altınok yaparım derse yapar. Yapar mı Ankara? Yapar mı? İnşallah sizleri mahcup etmedik. Etmeyeceğiz. Öncelikli projelerimiz bunlar. Geliyoruz emeklilerimize. Başımızın tacı emeklilerimiz. Ne yapsak azdır. Ne söylesek azdır. Emeklilerimize bin lira değil on beş Nisan'da beş bin lirayı hesaplarına yatıracağız. beş bin lira.
Efendim dört yüz lira. dört yüz lira değil. Şöyle, AK Parti döneminde Ankara Büyükşehir Belediyesi bütçesinin yüzde sekizi yardım ve desteklere gidiyormuş. Sevgili Ankaralılar, bakınız. Yavaş bunu ne yapıyor biliyor musunuz? Yüzde dörde düşürüyor oranını. Sekizden dörde. Ama sosyal medyadaki marifetleri, oraya akıttıkları milyarlarla azalttığı halde yardımları çoğaltmış gibi.
Evet. Ee, sevgili Karabey YouTube kanalı izleyicileri, e, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı adayı AK Parti'nin Turgut Altınok'un e, Büyük Ankara mitingindeki konuşmalarını size aktarmaya çalışıyoruz.
Diyor ya, ben yol yapmadım, ben yatırım yapmadım. Efendim yol yapsam trafik sıkışırdı.
Evet, kanalımıza abone olup e, videomuzu beğenirseniz bu içeriklerin e, devamı için bizlere katkı sağlamış olursunuz.
Ya bunu bir belediye başkanı söyler mi? İnanın bir belde belediye başkanı adayı bile bunu söylemez. Dolayısıyla diyor ki efendim ben diyor yardım yaptım.
E, Turgut Altınok'un konuşmasını e, kaydetmeye, sizlere aktarmaya devam ediyoruz.
Ya yaptığın yardım bütçenin yüzde dördü. Sekizden dörde düşmüş. Sevgili Ankaralılar, hatta üç nokta yetmiş bütçenin.
E,
Her televizyon programında söylüyorum.
şu an tören alanında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bekliyor.
Kafadan söylemiyorum.
AK Parti Genel Başkanı.
Bütçe elimizde beş yıllık.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı adayı da konuşmalar devam ediyor.
Yapılan destekler elimizde.
Evet, biz videomuzu burada sonlandırıyoruz.
Dolayısıyla bütçenin üç nokta yedisi, dördü yardımlara gidiyor.
Turgut Altınok'la olan bölüm sona eriyor. Büyük Ankara mitinginde sonraki videomuzda sizlere aktarmaya çalışacağız.
Biz şimdi destekleri artırıyoruz. dört yüz lira değil.
Hepinize huzurlu, sağlıklı, mutlu günler dilerim.
Et parasının yerine on beş.